Millet İttifakını oluşturan siyasi partilerin genel başkanları güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş sürecinin yol haritası üzerinde mutabakata vardı. Toplamda on iki madde bulunan yol haritasında birkaç madde ise şöyle. Geçiş sürecinde Millet İttifakı'na dahil partilerin genel başkanları Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaktır. Bakanlıkların dağılımı Millet İttifakını oluşturan siyasi partilerin milletvekili genel seçiminde çıkardığı milletvekili sayısına göre belirlenecektir. İttifak partilerin her biri kabinede en az bir bakan ile temsil edilecektir. Bakanlıklara paralel olarak kurulmuş Cumhurbaşkanlığı bünyesinde politika kurulları ve ofisler lağvedilecektir. Bakanların atanma ve görevden alınmaları mensup oldukları siyasi partinin genel başkanıyla uzlaşı içinde Cumhurbaşkanı tarafından yapılacaktır. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş sürecinin tamamlanmasıyla birlikte mevcut cumhurbaşkanlarının var ise siyasi parti üyeliği sona erecektir. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçildikten sonra yeni bir seçime gerek olmaksızın on üçüncü Cumhurbaşkanı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi görev süresini tamamlayacaktır. İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanları Sayın Cumhurbaşkanı'nın uygun gördüğü zamanda ve tanımlanmış görevlerle Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atanacaklardır. Millet İttifakını oluşturan siyasi partilerin genel başkanları iki bin yirmi üç yılında gerçekleştirilecek olan yirmi sekizinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi ve on üçüncü Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ortak Cumhurbaşkanı adayını Kemal Kılıçdaroğlu olarak açıkladı.